Bugün altı Nisan Paz- Pazar, e, Tavşantepe'deyim. Salim Güran'ın avukatı Onur Akdağ ben. Burası Arif Güran'ın evi. Salim Güran yirmi bir Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde Diyarbakır'dan ailesiyle birlikte düğün alışverişi yaptıktan sonra evine yaklaşık olarak on dört elli ikide e, evine doğru geliyor. Aracını tam buraya park ediyor. Bu yakına park ediyor ve evine geliyor. Şu an Salim Güran'ın evine giriyoruz. Dış tarafta evin sıvası dahi yok. İç tarafta da evin duvarın sıvası yok. Salim Güran evine geldikten sonra adeti olarak şurada oturuyor. Her zaman burada oturuyor. Ee, burada oturup şöyle telefonunu şarja koyuyor. Bir müddet dinlendikten sonra ailesi, ailesi yemek hazırlıyor ve gelip burada yemeğini yiyor. Sonra yemekten sonra tabi bu arada on beş sıfır sekizde de yemek yerken Nevzat Bahtiyar kırk iki saniyelik bir görüşmeyle Salim'i arayıp evde olduğunu teyit ediyor. Ondan sonra tekrar burada telefonu şarjdayken internete giriyor. İnternet kullanıyor yoğun bir şekilde. Bizim daha önce söylediğimiz ve Sayın Tuncay Bey'in de tescil ettiği gibi. Ondan sonra telefonunu şarjdan çekiyor, cebine koyuyor ve o gün saat on beş ile on altı arasında lavaboya gidiyor. Burada evin lavabosu. Sonra tekrar bakın evin durumunu görüyorsunuz. Zengin olduğu söylenen Salim Güran'ın evi. İçte bile evin sıvası yok, koltuklar yok. Çok standart bir köy evi. Sonra tekrar gelip şuraya Salim Güran'ın söylediği gibi buraya uzanıyor ve yeniden internete giriyor. İşte Google Chrome'dan e, internet sayfalarına giriyor, Instagram'a giriyor. İşte e, bunun gibi yerlere, haremde altın sorgulaması yapıyor falan. Ondan sonra buradan itibaren burada biraz uzandıktan sonra saat on altıdan sonra yaklaşık on altı on gibi evinden çıkarak tarlasına hiçbir yere uğramadan gidiyor.